Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün Arda hakkında merak ettiklerinizi çekiyoruz. Emel hakkında merak ettiklerinizi izlemediyseniz hemen bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. İsterseniz birinci soruyla başlayalım. Kaç yaşındasın?
9.
En sevdiğin renk?
Kırmızı.
Burcun ne?
Yengeç.
Kaçıncı sınıfsın?
Evet.
Kaçıncı sınıfsın?
Üçüncü.
En yakın iki arkadaşın.
Ahmetcan ve Umut.
Büyüyünce hangi meslek olacaksın?
Tabii ki de öğretmen.
Hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray.
Müzik dinlemek mi, resim çizmek mi?
İkisi.
TikTok mu, Instagram mı? Ay, Instagram mı, YouTube mu?
YouTube.
En sevdiğin hayvan?
Aslan.
En sevdiğin çizgi film?
Nene.
Şimşek Monkey.
Futbol mu, basketbol mu?
Tabii ki de futbol.
Basketbol.
En sevdiğin şarkılar?
Şarkı.
Farkı.
Şeydir şey.
Ses.
Böyle o şarkı çok güzel. Fakire. Böyle çalıyor.
Arda bir K-pop hayranı. En çok BTS grubunu seviyor. Onun şarkılarını dinliyor çoğunlukla. Yani Arda bir ARMY. Hobilerin nelerdir?
Futbol oynuyorum.
Futbol oynuyorum ben de.
Futbol oynadığımda üstümü geçiyorum.
Futbol oynamak, ders çalışmak galiba.
Ben de istemiyorum ama ben oynuyorum.
Dersimi çalışıyorum.
Ama ben de istemiyorum, oynuyorum.
Akşam oluyor yine yarın oluyor, çıkıyorum dışarı.
Tamam. Gününü anlattım. Ali hakkında ne düşünüyorsun?
Rafadan Tayfa.
Araba oynadığımda içisine ediyor oyunlarımı. İçine değil de arabalarımı kırıyor, atıyor oralara.
En sevdiğin film?
Sıra bende. Film.
Ateş adam.
Telefon mu, tablet mi, bilgisayar mı?
Ki de telefon.
Bilgisayar.
En sevdiğin çiçek türü?
Papatya.
Papatya.
En büyük hayalin?
Büyük hayal.
YouTube'u.
Olmaz. Öf Ali yaramazlık yapıyor.
Bu.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. TikTok hesabı açtık. Hatta şu anda videolarımız yayında. Hemen gidip TikTok hesabımıza da bakabilirsiniz. Tatlı Ali. Instagram zaten Ali Çiftçi. YouTube kanalımıza zaten hemen abone olup o küçük çanı açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Buradan Umut'a da selamlar.
Hoşça kalın.